Esselamu Aleyküm dostlar. Yılbaşı kutlamak ve Noel. Bugünkü sorumuz, yılbaşı ile Noel hakkında bilgi verir misiniz? Yılbaşı kutlanır mı? Şimdi bu soruya cevaben, yılbaşı ile Noel birbirinden farklıdır. Fakat Noel kutlamalarının devamı yani devamı sayılabileceğinden yılbaşı gecesi onlar gibi eğlenmek, çam kesip evi çamla süslemek caiz olmaz. Çünkü bayramlarında onlar gibi eğlenmek, onlara benzemek olur. Din kitaplarında buyruluyor ki, Noel günü ve gecesinde kafirlerin Paskalya ve yoğurtularında onlar gibi bayram yapan küfre girer. Yılbaşı münasebetiyle Türkiye'nin ve dünyanın çeşitli yerlerinde milyonlarca çam fidanı Noel hurafesi uğruna kesilip yok edilmektedir. Hristiyan ülkelerde olduğu gibi Müslüman ülkelerde de bu cinayetler işlenmemeli. Hristiyanlara benzememek için yılbaşı gecesi hindi yenmemeli. Yenirse mekruh olur. Birkaç gün sonra yenebilir. Kumar oynamak, tombala çekmek gibi oyunlar ise zaten her zaman caiz değildir. Bu gece gayrimüslimlere benzemek gayesiyle çeşitli yiyecek, içecek almak da caiz olmaz. Her zaman böyle ne alınıyorsa onları almakta mahsur yok. Bu geceye ayrı bir önem verilmemeli yani. Yalnız Hristiyanların değil, Yahudilerin ve bütün batıl dinlerin ibadetlerini yapmak onlara benzemek olur. Mesela yirmi bir Mart Nevruz Bayramı diyerek kutlamak da böyledir. Kafirlerin ibadetleri ve çirkin işleri hariç mübah olan adetlerini yapmakta mahsur yoktur. Yani onlara benzemiş olunmaz. Noel'i kutlamak asla caiz değildir. Bir zaruret olursa caiz olur. Mesela devletler arası protokolde zaruret olduğu için kutlamak caiz olur. Fakat Noel ile ilgisi olmayan yılbaşında bir Müslümana tebrik kartı yazıp yeni bir yılın insanlık için, Müslümanlar için hayırlı olmasını dilemek günah değildir. Yahut yeni yılın kutlu olsun diyene seninki de kutlu olsun demek günah olmaz. Bu inceliği anlamalıdır yani. Müslüman her gece neleri yapıyorsa bu gece de onları yapmalıdır. Sanki mübarek geceymiş gibi mevlüt okutmak, sohbetler düzenlemek uygun değil. Bu gecenin diğer gecelerden farkı yoktur. Bu geceye değer ver- veriyormuş gibi hareket etmek doğru değildir. Müslüman her gece neleri yapıyorsa bu gece de onları yapmalıdır. Sadece çok fazla alkol alınacağı, çok fazla alkol içileceği, yani Allah'ın yasaklarından çok dışarı çıkılacağı için bütün insanların doğru yola dönebilmesi için dua edilmelidir. Esselamu Aleyküm. İyi